Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şuradaki dolabın üstüne atlayacak, hatta davulu verecek bana, çalacağım. Evet. Devam gidebilirsin, ben seni çekiyorum Sare. Arkadaşlar beğeni. Başka kısa yani. Kısaca söylüyorum, beğeni. At davulu. Ver biraz çalayım bakayım, sen al çek. Al çek beni. Giresun'un kemanından. Onun davul şey yok mu, barbuka?
Barbuka.
Şey, ucu.
Yok. Böyle şöyle 2 dakika.
Bu ne biçim şey oğlum ya, dur. Şuradan bir 2 dakika sopa alayım.
Orada sopa ne arasın? Arkadaşlar burada sopa arıyor. Ne alaka değil mi?
Şurada sopa vardır.
Kanka.
Kanka şimdi sopasız davul mu çalınır arkadaşlar?
Çalınmaz mı?
Yok, çalınmaz.
Eyvallah, evdeyken kendimiz çalarsak çalalım, ne olacak?
Dur lan, çalamam ben böyle davul. Arkadaşlar bana bu kadar. Hemen bana şey lazım, ucu. Aha doğru.
Kemanında.
Lanını.